Merhaba arkadaşlar, bugün İflas Konkordato belgesi nasıl alınır? Mersis üzerinden bunu göstereceğim. Öncelikle Google'dan İflas Konkordato belgesi yazıyoruz ve Ticaret Bakanlığı Mersis sistemine giriş yapıyoruz. Burada giriş butonu üzerinden E-Devlet, şifre veya e-imza kullanabilirsiniz. Ben e-imza olarak giriş yapmayı tercih ettim. Burada belgelerin e, tabii ki bir bedeli vardır. Muhakkak e, buradaki bedelleri ödemeniz gerekiyor. Sadece talep etmek tabii ki yeterli değil. E, firma Mersis numarası veya vergi numarası, bu yukarıdaki alanlardan herhangi birini doldurarak firmanızın ismine ulaşabilirsiniz. Ben Mersis numarasını yazarak firmanın adını buldum. Ee, sağ taraftan belge başvurusu diyorum. Burada seçeneklerde sicil tasdiknamesi, durum belgesi, iflas konkordato, merkez nakli belgesi gibi seçenekler var. İflası seçiyorum. Burada iflas konkordato e, kurumların istemesinin sebebi aslında ihale e, yoluyla yapılan başvurularda ister. Bugünün tarihini seçelim. Buraya herhangi bir e, açıklama yazmak istiyorsanız dört A gibi numaralar yazabilirsiniz ya da açıklama yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada belgenin e, başvurusu var. Şu kısımdan ödeme yaparak T L, belge ödemeleri T L işlemleri kısmına ödeme yaparak bu belgenin başvuru bedeli yedi yüz elli üç nokta on kuruşmuş. E, kart bilgilerinizi girerek doğrularsınız. Sonrasında zaten sistemde e, sizi başvuru kısmında yine az önce gösterdiğim liste ekranında belgeniz e, imzalandıktan sonra yetkililer tarafından sisteme elektronik olarak yüklenir ve indir butonuyla o T L e, simgesinin hemen yanında indir butonuyla indirip kullanabilirsiniz. Teşekkürler.